Ben bir Twitch Prime kaç TL ayırırsınız oradan abone olursunuz yani. Dur bir dakika şunu bir kısmam lazım şu an sizi göremiyorum. Heh. Oldu. Allah konusu Prime'a geldi. Kaşımış kalbi balonmuş hiç almasa olur mu? Altan on dört şubat Tanrı aynı haline bak Her fotoğrafta ayrı kar Gösteriş olsun varsa Bir iki üç der tamam Daha da kutlayamam Aşkı da da. <laughs> Hüseyin Tapan hoş geldin. <laughs> Çok teşekkür ederim. ya var bir sürü kim var, mim var, bir sürü şey var. Oğlum siper mi nasıl bakı.. attırılır mı Allah Allah diye. Ses çok altı, az değil mi sıfır sıfır siz dede? Siper mi yok mu Aka? İki de kat gelin. Ama hemen getir ki ölmesinler <laughs> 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 tamam tamam. Ya siper mi oğlum pis herifler ya. Biz onu yayından sonra bakacağız. 5 <laughs> <laughs> adam. Oğlum. Peki sperm incelesek bir şey görür müyüz? Sperm. Sperm. İnce, i̇ncelersiniz görürsünüz tabii. Ne Hareketli bir şeyler görür mü? Hareketli bir şeyler gözükmesi için onu suya koymanız lazım. Ha. Aka. <laughs> Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Şurada derdi var. Ay yap ne olacak oğlum? Ay bu ne, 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 ne ya? Ne, bu, ne? Ne yayını olur. ya bu? Abi bence bunu bak klaf yapar. Bak oh. harbi klaf yapar. Abi, tüm Tam klaf tut gel. Ne yapacağım ya? Yani? Ya yok oğlum manyak mısınız? Sperm... Kardeşim ne yapacağını 20 yılda öğrenemedim. Yukarıya bir de kocaman yapacağım? bir televizyon var abi. Gitsin televizyonun karısı. <laughs> <laughs> Aç televizyonu. Burada. Şurada. Siz beni izlerken. O <laughs> be, neyse. Büyük gaza geldi. Bilim konuşuyorlar takıl, yapma. takıl otur burada soba yayın dedik ya bu. Oyun geç diyor pezlemek. <laughs> Abi oyun ne zaman geliyor oğlum bir dur. <laughs> Ayda yılda bir gelir diyorum ya böyle yayınlar. Ama buradan bakmış böyle bir de tip tip. Durucunda bir edebil taksi şurada. <laughs> Çekiyor çekenler var ya gidiyor mesela burada değil. ya video çekiyor adam domates Bence koyunca sinirli. şöyle bir tepki oluyor. Of taze mi domates? Ha abi nereden geldi o domates? Kilom ve boyumla dalga geçiyorlar seni izleyerek kafamı dağıtıyorum demiş. Benim de her gün kilomla ve boyumla dalga geçiyorlar. Bir bakalım kimin umrunda? <laughs> Kimsin? <laughs> Hiç kimsenin. Hiç kimsenin. Alright. Bak bir Bak, <laughs> düşünme. Adım her yerde Bacardım halinde Alabat gemimde Köpüme üçte A**mını s**keyim böyle bilgisayarın 50k'sını ama artık ha Yeter ya Bu nedir ya bu böyle olacaksa niye aldık o zaman ya Ya yeter valla yeter ya Klavye gitti a**mını s**keyim Tuş çıktı Çevet bunu nereye takıyorduk lan Takılı kaldı Ananı s**keyim takılı kaldı ya tamam. <laughs> Benim küçük götüm var chat. Bu yalan söylüyor amına koyayım. Benim götüm küçük diyor. Ama gurbetçi bavulu gibi götü var bakayım Ya Hayır, bu ne biçim tabirler ya Eray? Saklamayın ya belki hani bu arada koca gurbetçi götü Gurbetçi bavulu ne şey ya? Değil. Şimdi ben de burada götümü göstersem yani millet of oy filan yazacak yani burada. Benim çünkü Kylie Jenner götü var bende. Harbi diyorum size ya. Same two. Four player. Yeah. Take Killjoy. Or uh, Phoenix. No. Killjoy is better. Vi I, play Viper. No, no. Killjoy is better. I play Viper. No, no. Killjoy Sorry is better. Dude. What the fuck are you doing? Oh my fucking god. It's I can lose. try Killjoy. I can try. Ne yaptın? Ne kodu musun sağmışsın salak? <laughs> Niye böyle bir şey yaptın? Lan oğlum sunumuz biz... yok. <laughs> Hayır Viper var ya işte. Daha ne istiyor? Ya Sam bela kıyım <laughs> ya. Buna koyayım ya. Lan be bebanmış ya ben. Icebox'ta kaldı kafam. Senin bela ne <laughs> be... <laughs> A Abisi kusura bakma kulaklığım vardı ya. Beklettik seni de 3-5 dakika. Kusura bakma helal et vallahi soğuktu dışarısı. Telefon ters kalmış ya. Tamam yok sıkıntı yok. Yemek şey soğusun da sen üşüme Sen çık ayrıldın mı? Ananı pardon dur bir dakika pardon. <laughs> şey ayrıldın mı? Şey, <gülüyor> <gülüyor> ayrıldın mı? Ee, şeyin orada. Ay. <laughs> <laughs> yolda oh, mı <laughs> ananı dedik ya. <laughs> Adam o kadar bekledik ya. yapmış. Bu yine... çocukları gene bak. Yardım alın. <laughs> tamam yardım almalıyım. Evet yardım almalıyım. Ya hiç beklemiyordum ya. Anasını ya. Ya sen nereye bak? Abi ben çıkıyorum ya. Zaten şuna kesin. Hadi ben çıktım ben çıktım. Yo yo çıkma çıkma. Nereye çıkıyorsun ya? Çıktım ben kanka. Ya dur dur. Maçı gireceğiz ama. Çıktır git. Çıktır git, git. git o zaman. Çık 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 sen. Ya ben şimdi Twitch'e gireceğim. Tamam. Nemo TV'de misin? Ne Bakacağım. Nemo TV değil ya. Nono TV. Nono Live. Nono Live demisin? Çağrı diye yazırsam çıkar mısın? Bırak kafası. Yok, direkt bırak kafası diye yaz. Öyle daha kolay çıkıyor. Hadi zaman Üş. seni senden nasıl çıkarayım oğlum? Yok, şimdi işte, göğünden çıkartacaksın. Za! Profesör vla, kula. Abi. Ya benim 3 günüm ne güzel. Burak Anılış'la göndermiş. <laughs> Jet'in cool duruşu ve senin karizmanı harmanlayıp şöyle bir şey yaptım. Kanka gözünü seveyim Burak ya. Yer misin? Sabah mı bırakırsın bilmiyorum ama seni sabah akşam yerim. Bir daha böyle şeyler yapma burada tamam mı? adam. Abi fake bir kız hesabı açmış. Alman bir adam yazdı. Adamla Almanca konuşuyoruz. 100 200 gönderiyor. Arada sence bu yolla Almanca öğrenebilir miyim? Biz tunakt. İyi geceler. <laughs> Çıplak mısın? İyi geceler demiş. Kral mı? Devam kanka devam an durduruyorum ve Tore 50 TL göndermiş ve Tore demiş ki seni tanıyan birisi olarak söylüyorum. Allah herkese senin gibi efendi, ahlaklı arkadaş nasip etsin. God, God, God dedim bilmiyorum ama ya yeah, Tore. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Tore. Canım Tore. 50 TL için de teşekkür ederim. Güzel şeyler için de teşekkür ediyorum. En iyisi. Game of Thrones mu yasadıyor olamayın. Çok teşekkür ediyorum. Tüm zamanların en iyisi. Pıt pıt. Mutlu ettin beni. Hüseyin Sapan Twitch abone olmuş. Okumuştum zaten ama yine de okumuş olayım. Hoş geldin tekrardan. Canım Tore. Ülkemize döviz getiriyor mesela bu arkadaş. Vatana millete yararlı bir genç. <laughs> çıkarmışsın çıkarmışım bak. Eller kollar şu. Fit bir vücut bu ya Ali'cim. Bu mu fit bir vücut? Bilgisayar rakunga Ali. Özür dilerim abi. Eee, Ger gerçekten yani demek istediğim o değil de arkadaşımı ben kilo ye, verme. Bence ceza olarak bir Yogale türküsünü hak ediyor abi. Abi, remix'ini yapmışsın zaten. <laughs> Sen ne konuşuyorsun? Hayatta ya? kalan son oyun. Gözlerini kapatalım. <laughs> Çek tabancı. Kımılmaz. <laughs> Oğlum, ne olmasınız siz? Lan niye böyle oynuyorsunuz siz ya? Oğlum, aver misiniz siz? Oğlum, bak koyduklarım. 4 A <laughs> oynuyorsunuz. Adamlar tek başına gelip beni sikiyor. Koyduklarım. Niye ölüyorsunuz adamlara? Koltuk kırıldı. Benimki ne yaptığınızı aşırı merak ediyorum. <gülüyor> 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 bunu, bunu dedim ya. Bunu Sedat çiziyor dedi. Ay çok <ücretsin>. güzel. <laughs> Berbat bir espri bu arada. buradan yazdıklarında aslında böyle dans eden şey mi çıkıyor? Evet oğlum. Ben ne diyorum biz... Bence bayağı keko bir espri bu arada. Gerçekten ayıp yani evet. Çok böyle hani kültürsüzlük bu direkt. Yarış oyunu oynuyoruz. Chat'te niye blob yazıp duruyorlar? Sen cyber şey Better TV yüklü değil mi? Yok baba ben Twitch TV. <gülüyor> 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 Carney, Carney Yurak. Abi ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Aynen. Türkiye mi o ya? Ne diyorsun abi ya? Bu adam neden giyinik? Ya bu nasıl bir soru ya? Bu nasıl bir soru? Terbiyesiz insan bu nasıl bir soru ya? Abi bizi çok mutlu ettin zamanında var ya. Sen devam et. Sıkıntı yok. Ya bunları bu yemekleri beğenmesen bile chat'te bir sürü insan senin bu yemekleri tatmadan önce bile senin sayende mutlu olmuştur. Ben sana öyle söylüyorum. Bu video daha güzel by the way. Ya bu şey ya sucu. Bu benim tüm Türk rezil olduğum video. NTV spikeri. evet. NTV spikeri. Doğru. Keltoş NTV spikeri. Ha Ozan Tufan. Pardon neydi ya? Gerçi ben niye burada rezil olmuş oluyorum ya? Ben bilmek zorunda mıyım ya? Ben niye rezil olmuş oluyorum? Çok saçma. Gerçi Ozan Tufan'ı tanımadığım için belki. Ozan Tufan kimdi ya? Hakikaten. Neci... Ha basketbolcu. Bilmiyorum. Neyse. <laughs> yani Bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Yok ya. Bunda ama tam tersi abla. Bunda birazcık yumuşaması için yalanması lazım. Ben çok severim bu arada. <laughs> He, aynı. <laughs> <Cemiz. gülüyor> Arkadaşlar ben bir şaka bağımlısıyım. Enerji bağımlısıyım, şaka bağımlısıyım. Sevdiklerime ve dostlarımın kalbini kırıyorum. Bir sonraki bölümde tekrar görüşürüz. Şimdilik benden bu kadar. Sevenler sevdiklerine kavuşsunlar. Herkese sevgiler. Seven sevdiğine sevdiğini söylesin. Hoşçakalın. abone olmuştu biri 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 biri. Farmaton Berkay 6. ayını kutlamış. Vay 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 seni buralarda görmek